Selam arkadaşlar. Gene ekibin dağılma olaylarına devam ediyoruz. Burası şu an bizim kendi sunucumuz. Umarım kaydı başlatmışımdır. Bunu izlediğiniz yayında muhtemelen ben de olacağım. Bu ve muhtemelen ekiple ilgili son yayınımız olacak. Bir daha asla ekibi muhtemelen göremeyeceksiniz maalesef. Burası zamanında Önder'in krallığıydı işte. Satmıştı. Her şey bitmeden önce Emo'ya satmıştı krallığını. Emo'ya Önder beni öldürmeye planları yapmıştı. Burada bu bizim sunucunun kopyası. Burası Emo'nun krallığı. Az, bu birkaç saat önce yanmıştı. Önder tarafından yakılmıştı. Her şeyi anlatacağım birazdan. Benim krallığım falan da var. Hatta gidelim. Um, hep yanlış yazacağım şimdi ya. iki yüz elli sekiz doksan sekiz sekiz yüz on. Böyle dağlık arazileri seviyorum diye yapmıştım. Burası benim evimdi. Burası da yakıldı Önder tarafından ama adama hemen suçlu gözüyle bakmayalım. Olayı bir anlatayım, siz kendiniz millete hak verin. Her şey o ilk gösterdiğim ortamda, ilk gösterdiğim ortama şöyle bir moddan bakalım hatta koordinatlarına. Her şey eksi yüz on yedi altmış üç yüz on sekiz koordinatlarında başladı. Ben orada Önder'e savaş teklif ettim. Önder de tamam deyip geldi. Önder'in ilk yaptığı şey Emo'nun kralını yakmak oldu yani. Açık söyleyeyim. Bu arada burada ben kimseye hak vermiyorum bu olayda. Birazcık şu an Emo'ya hak veriyor gibi gözüksem de bence burada herkes haksız. Çünkü çok iğrenç bir olaydı. Neyse işte. Önder'in ilk işi Emo'nun kralını yakmak oldu. Emo bunu çok umursamadan Önder'e sal Önder'e saldırıya geçmedi aslında. Benden kendisine yetki vermemi istemişti. Ama bu birazcık bizim sunucuda illegal bir olay. Ben bu yüzden ilk başlarda vermemiştim. Oraya geleceğiz. Ben o sırada Önder'le savaşıyordum. Bir süre sonra ne? Önder'i kendi krallığıma çektim. Ve Önder benim evimi orada yaktı. İşte o ev orada yanmıştı. Ondan sonra Önder'i falan hallettikten daha da sonrasında o olayların Böyle işte şeyler oldu. Emo'ya artık yetkiyi verdim. Birazcık öfkeden dolayı. Sunucu zaten kıyamet koptu. Her yer rezil oldu. Ve benim hala ikinci bir huzur bölgem var. Önder konumunu bilmiyordu. O sesim bayağı kısık gelebilir canım. Kıyamet koptu iyice sunucu. Sunucunun bütün tadı kaçtı. Emo Önder'i Bedrock hapishaneye hapsetti. Önder Minecraft'ı kapattı sonra. Daha sonradan Emo Önder'e yumruk yumruğa döveceğiz diye Önder'i çağırıp Önder'i Bedrock hapishaneye hapsedip gitti. Önder gene çıktı. Birazcık trip attı yine. Ondan sonra bu arada yine hatırlatayım, kimseye hak vermiyorum. Hak veriyor gibi gözüküyor olabilirim ama ciddiliğe hak vermiyorum. Bu arada bizim sunucuda böyle yerler de varmış. Daha yeni öğreniyorum. Sunucuda dediğime bakmayın. Dünya düz. Yani işte daha sonradan Önder gene çıktı. Öfkelenip kandırıldığı için. Daha sonradan da işte olaylar kızıştı. Birbirlerine WhatsApp'tan atışmaya, savaş çıkarmaya başladılar. Emo hain, Önder Suriyeli falan. Çok saçma bir kavgaydı. Ve Suriyeli benim için çok ağır küfürdür. Mersinliyim ben. İşte daha sonradan bu hale düştük. Artık her şey bitmişti. Videoları tek yapacağım yalnız kurt olarak. Ekip dağıldı. Üzücü bir olay. Bu sunucunun hikayesini şu an anlatabilirim ama onu bir başka videoya saklayacağım. Bu yani iki videoluk konuyu bence tek videoda harcamak yazık yani. Yazıktır, günahtır. İşte yani her şey benim Önder'e savaş teklifi yapmam. Sonra Önder'in bir yerleri yakıp Emo'nun Önder'i Bedrock kafese kapatması olayında oldu. Üzücü olaylar. Hepsi. Kötü olaylar yaşandı bu sunucuda bayağı. Şu an yani diyecek şeyleri düşünüyorum ne diyebilirim diye. Ve bu kopyası değil mi? Evet, kopyasıymış. Ben düşünüyorum vallahi ne başka ne anlatabilirim? Unuttuğum bir yer var mı? Yani zaten Emo ve Samurai Kediş unuttuğum yerlere gidip muhtemelen yorumlarda anlatıp yine laf dalaşına girecektir. Yani siz siz olun. Kamu spotudur bu arada. Bir oyun yüzünden dağılmayın arkadaşlar. Yani her şey Minecraft'tan dolayı oldu.
Ondan sonra zaten Minecraft dışında oyunları bol bol yapacağım bu kötü günden sonra. Minecraft yeni olacak videoları ama Minecraft dışında oyun oynamaya gayret göstereceğim. Çok kötü olaylar yaşandı çünkü maalesef. Yani böyle hüzünlü bir videoydu gene bu. Bir sonraki video sunucuda olan güzel günlerimizi anlatacağım. Canlandıracağım bütün günleri. Güzel olacak. Ben de güzel anılarımı yaşayıp mutlu olacağım. O videoyu her gün izleye izleye işte güzel günlerimi göreceğim. Şu an ekipten artık sadece Mirket kaldı. Mirket'i hiç tanımıyorsunuz. Bir gün bir oyun var. Siz muhtemelen çok kişi bilmez. Birazcık eski bir oyun. İsmi Soul Knight. O oyunda Mirket'le bir video yapacağız. Zaten ekipten bir o kaldı be. Artık. Yani artık hayat cehenneme döndü arkadaşlar. O zaman bu videonun son sözü. Siz siz olun. Minecraft yüzünden arkadaşlığınızı bozmayın. Yani hayat yaşanmaya de değmez aslında Türkiye'deyseniz. Yani açık konuşacağım, bence değmiyor. Ama hayat yani kimine göre güzel. Yani siz bir oyundan dolayı arkadaşlıklarınızı bozmayın. Arkadaşlarınıza iyi davranın. Milletin evinden yakmayın. Milleti bedrock kutuya kapatmayın. Yani diyebilecek aslında çok bir şey de yok. Her şey aynı olaylar çerçevesinde gelişiyor. Burada benim de hatam var. Belki ben Emo'ya hiç yetki vermeseydim bunları yaşamayacaktı. Veya Önder savaş teklif etmeseydim. Ama Önder'in de hatası var. O da evleri yakmayabilirdi. Cezasını kabullenebilirdi. Onlar çünkü biz ceza verecektik benim hapishanemde. İsterseniz o hapishaneye gidelim be. Ve Emo'nun da hatası var. Önder'e bunları yapmayıp bir oyundur deyip bırakabilirdi. Çok abartıya kaçmaya da bilirdi. İlk evim. Her şeyi başlatan ev. Bu kocaman imparatorluğu başlatan ev. Köylümün mezarı. Bu köylünün hikayesini falan da izlerseniz bir sonraki videoda anlatabilirim. Yani bu videomuz bu kadardı. İşte Önder'i buraya hapsedecektik. Herkes burada hatalı dediğim gibi. Ama sanırım en çok ben veya bu vicdan yapıyor da olabilirim. Vallahi ben de bilmiyorum artık. İyice psikolojim alt üst oldu. Bir başka videoya görüşmek üzere, bay bay. Bir de Emonera buraya ev yaptı. Ama artık bu evin de bir anlamı kalmadı. Ah. Siz bunu izlerken ben de yanınızda olacağım. Destekleriniz benim için çok önemli. Eğer artık sizi falan organize edebilirim isterseniz. Bay bay.